Merhaba silah severler. Bugün C Z yetmiş beş B kullanan bir müşterimizin tabancası aşırı yıpranmış bir durumda. Biz bunu tekrar restorasyon yapacağız. Bakalım silahımız nasıl olacak. Evet, aşırı yüzeyi yıpranmış bir şekilde olan C Z'miz korozyona uğramış şu şekilde. Çok fazla ezik, göçük. Silahın durumu bayağı kötü bir halde. Şimdi sökümünü yapıp tesviyesine başlayacağız. Evet, silahımızı kumlama yöntemiyle komple boyasını söktükten sonra yüzeyimiz daha çok ortaya çıktı. Pasların yarattığı delikler. Biz bunları makineye vurmak yerine, makinede bir anda silahın bütün metal ömrünü yemek yerine elle saatlerce düzgün bir şekilde tesviyesini yapıyoruz. Makineye vurduğumuz zaman hatlarını da bozabiliriz. Silahın ömrünü de kısaltırız. İşimizi uzatıyoruz ama bir seferde düzgün bir şekilde yapıyoruz. Bütün yüzeyi temizlendikten sonra parlak olacak parçalarımızı parlatma keçisiyle parlatıyoruz. Özel krom banyolarımızda kaplaması yapılır. Daha sonra bütün kaplama bittikten sonra silahımız toplanır ve deneme odasına geçeriz. Hiçbir silah denemeden teslim olmaz. Zaten kaplama yapıldıktan sonra silah tutukluk yapar, silah bozulur denilen söylentiler asla olmaz. Bu iş profesyonel bir şekilde yapıldıktan sonra hiçbir silah tutukluk yapmaz. Silahımızın bütün gövdesini gördüğünüz gibi özel Amerikan boya Cerakote yaptık. beş buçuk saat fırınladık. Boyamız gayet güzel. Silahın hatlarını gördüğünüz gibi hiçbir yerinde ezik göçük yok. Fabrikadan alındığı gibi. Bütün parçalarımızı parlattıktan sonra gold titanyum kaplama yaptık. Gold titanyumun özelliği atma, solma, dökülme yapmaz. Dayanıklıdır. Müşterimizin isteği üzerine gez ve arpacımız siyah bırakıldı. Atış esnasında görüş açısı kazanmak için parlaklık istemedi. Kabzemiz Mac Grips adı altında ürettiğimiz mat plexi kabze. Üzerine müşterimizin baş harfleri işlendi. Çift baş kartal logosu işlendi. Kabze kalıplarımız gördüğünüz gibi birebir oturur.